Kurumsal bir şirkette sekiz yıldır çekici olarak çalışıyorum. Önce gündüz vardiyasında başladım ama gece işi daha iyi para veriyor ve uğraşacak daha az trafik oluyor. Garip saatlere, telefon direklerine, arabalarını sarmış sarhoş sürücülere, çekim gücünün kesildiği karanlık otoyollardaki arıza çağrılarına alışıyorsun. İş dürüst bir iş ve ben bu işte iyiydim. Çoğu çağrı rutindi. Bitmiş akü, patlamış lastik, kimsenin yaralanmadığı küçük kazalar, bazen de aklın, aklında kalan olaylarla karşılaşırsın. Mesela Millers Creek'tan içindeki sürücüyle birlikte bir sedan çıkardığım zaman ya da kamyon durağında kahve alırken arabasının yer değiştirdiğine ısrar eden adam gibi. İnsanların hikayelerini biraz şüpheyle dinlemeyi öğreniyorsun. Çünkü stres ve korku insanlara olmayan şeyleri gördürür. Ama geçen salıdaki çağrı farklıydı. Hala Route kırk yedide olanları anlamaya çalışıyorum. Çağrı sabah iki buçuk civarında geldi. Radyodan telsizci aynen şunları söyledi. Araç yoldan çıkmış, yirmi ikinci mil işareti, muhtemelen içinde birisi var diye anons geçti. Telsizci ise arayan sürücünün hala içeride olabileceğini ama yeterince yaklaşamadığını söyledi. Route kırk yedinin yirmi ikinci mildeki yeri ilçedeki en sık ormanların arasından geçer. Vadideki kasabaları otoyola bağlayan dar ve dolambaçlı bir iki şeritli yoldur. Kantar istasyonlarında kaçmaya çalışan kamyoncular arasında popülerdir. Gündüzleri manzaralı sayılabilir ama geceleri sadece yirmi mil boyunca karanlık ağaçlar ve hiç çek, çekmeyen telefon sinyalleri vardır. Kahvemi aldım ve yola çıktım. Linda bana ko- koordinatları vermişti. Bu yüzden nerelere bakmam gerektiğini az çok biliyordum ama bir aracın gerçekten yoldan çıkmış olması her şey olabilir. Bankette durmaktan elli metre içeride bir ağaca sarılmış olmaya kadar hızımı makul tuttum ve reflektör ya da kırık cam parıltılarını aradım. Yaklaşık çeyrek mil ileride buldum. İlk bakışta sanki sürücü sadece telefonuyla konuşmak ya da biraz uyumak için kenara çekmiş gibiydi. Araba mavi bir Honda'ydı. Belki beş yıllık ağaçların içine yaklaşık on metre kadar girmiş, düz sayılabilecek bir zemine park edilmişti. Motor kapalıydı ama farlar hala açıktı. Sürüş boyunca çöken sise zayıf ışık hüzmeleri yayıyordu. Kamyonumu yolun kenarına paralel çektim ve flaşörleri açtım. Standart bir prosedürdü. Bir şeyleri bağlamadan önce durumu değerlendirmektir. Bu yüzden el fenerimi alıp neyle uğraştığımı görmek için arabaya doğru yürüdüm. İşte o zaman ilk garip şeyi fark ettim. Arabanın kapıları tamamen kilitliydi, camlar sıkıca kapalıydı ve direksiyonun arkasında birini görebiliyordum. Genç bir kadındı, belki yirmi beş yaşında ya da otuz yaşındaydı. Direksiyona hayatı ona bağlıymış gibi sıkı tutunmuştu. El fenerimin ışığını ön cama vurduğunda gözleri dehşetle açılmış, makyajı akmış halde bana baktı. Sürücü camına vurdum.
Hanımefendi, Morrison çekici servisindenim. Yaralı mısınız diye sordum. Sürücü kadın ise başını salladı ama camı açmadı. Bunun yerine arabanın arkasındaki ormanı işaret etti. Ve dudakları bir şeyler söyledi ama ne dediğini anlamadım. Hanımefendi, konuşabilmemiz için camı açmanız lazım diye seslendim sesimi biraz yükselterek. Sürücü kadın ise bu kez camı açtı ama sadece küçücük bir aralık bıraktı. Bu arabayı buradan çıkarmanız gerekiyor. Hemen hiçbir şeyi çözmeyin. Dışarıya tekrar çıkmayın. Sadece arabayı yola çekin diye söyledim. Daha sonra ise tekrarladım. Ne oluyor? Yaralı mısınız? Tıbbi yardıma ihtiyacınız var mı diye tekrarladım. Sürücü kadın ise yaralı değilim. Tekrar ağaçlara doğru baktı. Ama orada bir şey var. Büyük bir şey. İki saattir beni izliyor diye söylendi. İtiraf etmeliyim. İlk aklıma gelen şey uyuşturucu ya da alkoldü. Daha önce de gölgelerden korkup panikleyen insanlar görmüştüm ama kadının üstünde alkol kokusu yoktu. Konuşması da net ve tutarlıydı. Ne tür bir şey diye sordum, onunla oyuna devam ederek. Sürücü kadın ise bilmiyorum, hiç net göremedim ama kocaman bir insandan daha büyük. Ve arabanın etrafında dolanıyor. Hep ağaçların gerisinde kalarak net seçilemeyecek kadar uzakta. El fenerimin ışığını arabanın arkasındaki ormana tuttum. Sis yirmi adım ötesini görmeyi zorlaştırıyordu. Ama olağan dışı hiçbir şey fark etmedim. Sadece çam ağaçları ve çalılar, tıpkı Route kırk yedi boyunca uzanan ormanın geri kalanı gibiydi. Hanımefendi, orada hiçbir şey görmüyorum. Ne dersiniz? Arabanızı tekrar yola çıkaralım. Ben de sizi en yakın benzinliğe kadar takip edeyim. Oradan birini arayabilirsiniz diye söyledim. Sürücü kadın ise hayır, sesi kararlıydı. Oraya geri gitmeyin. Sadece arabayı bağlayın ve çekin lütfen, dedi bana. Tonundaki bir şey beni duraksattı. Yıllar boyunca çok sayıda korkmuş sürücüyle uğraştım ve farklı korku türlerini ayırt etmeyi öğrenirsiniz. Sarhoş korkusu dağınık ve odaksızdır. Kaza korkusu keskin olur ama tehlike geçince yavaş yavaş kaybolur. Bu ise bambaşka bir şeydi. Gerçek bir tehlikeye uzun süre maruz kalmaktan doğan sabit ve kontrollü bir dehşetti. Onu sakinleştirmeye karar verdim. Sürücü, "Peki hanımefendi, burada arabayı bağlayacağım ve sizi yola çekeceğim. Kapılarınızı kilitli tutun ve içeride kalın." Kamyonuma doğru yürürken çevredeki sesleri daha dikkatli dinlediğimi fark ettim. Orman sessizdi, olağanüstü sessiz. Ne baykuş ötüşü ne çalılarda dolaşan küçük hayvanların hışırtısı. Sadece kamyonumun düşük uğultusu ve kilometrelerce öteden otoyolda geçen bir tırın boğuk sesi.
Kamyonumu pozisyonuna geri çekerken kokuyu fark ettim. Yoğun ve mis gibiydi. Sanki ıslak bir köpek ölü bir şeyin içinde yuvarlanmış gibi. İnsan nefes almak için ağzını kullanmak zorunda kalıyordu. Yıllar içinde yoldan birçok ölü hayvanla karşılaşmıştım ama bu farklıydı. Daha yoğun, daha keskin ve garip bir biçimde daha tazeydi. Zincirleri bağlamak için indiğimde fenerimi Honda'nın üzerinde gezdirdim. Ve kadının neden bu kadar dehşete kapıldığını hemen anladım. Arabanın tavanında iki defa devasa el izi vardı. Ne çalılardan düşmüş çizikler ne de moloz izleriydi. Gerçekten birinin avuçları ve parmakları metali bastırarak tutmuştu. O kadar güçlü ki saç şekil değiştirmişti. Her el izi benimkinden en az iki kat büyüktü. Uzun parmak izleri ise pençe çiziklerine benzeyen izlerle son buluyordu. Lanet olsun diye mırıldandım. Fenerimi arabanın çevresinde gezdirirken daha fazla iz vardı. Yolcu tarafında camların dayanıklılığını, dayanıklılığını denemiş gibi çizikler. Metalin üstünde pençelerin sıyırdığı yerlerde oyuklar. Kadın, şimdi neden dışarı çıkmadığımı anladınız mı? Dedi kadın. Sesi camın ardından boğuk geliyordu. Ben hala eğilmiş hasarı incelerken ilk dal kırıldı. Küçük bir sincapın ağırlığıyla kırılacak bir dal değildi bu. Ciddi güç isteyen kalınca bir dal. Ses ağaçların derinlerinden, çalıştığım yerden kırk metre kadar öteden gelmişti. Ayağa kalktım ve el fenerimi o yöne tuttum. Ama ışık sise yirmi adımdan fazla nüfuz edemedi. Sonra yutuldu. Sonra bir dal daha kırıldı. Çatırt diye. Bu kez daha yakından, otuz metre kadar öteden. Sonra bir tane daha, bu sefer tamamen farklı bir yönden. Kadın bana beyefendi, kadının sesi endişeyle titriyordu. Yine o şeyi yapıyor, dedi. Sürücü hangi şeyi? Tıklatma bütün gece boyunca yaptı. Dalları kırıyor, ağaçlara vuruyor. Sanki beni korkutmaya çalışıyor dedi titrek sesiyle. Sanki sözlerine karşılık verir gibi ormanda yüksek bir güm sesi yankılandı. Ağır bir şeyin ağaç gövdesine çarpmasını tartışmasız sesi. Sonra bir tane daha, ardından farklı noktalardan gelen bir diğeri. Sanki bulunduğumuz yerin etrafında daire çizerek hareket eden bir darbe deseni oluşturuyordu. Zincirleri bağlarken daha hızlı çalışmaya başladım. Hareketlerimi verimli ve sessiz tutmaya çabaladım. Tüm o süre boyunca izleniyor olduğumun kesin farkındaydım.
Birinin odanın öbür ucundan size baktığını hissettiğiniz o duygu vardır ya, onun gibi ama kat be kat yoğun. Sanki çok odaklı bir dikkat. Yaptığım her hareketi inceliyor ve varlığımızdan giderek daha da huzursuz oluyordu. Son zinciri sıkıştırırken el fenerim titredi ve söndü. Onu salladım, avcuma vurdum, hiçbir şey olmadı. Vardiyaya başlarken piller yeniydi ama şimdi tamamen bitmişti. Kamyonda yedek bir ışığım vardı ama bu yirmi adım karanlıkta yürümek demekti. Dalların kırılma sesi durdu, orman tamamen sessizleşti. Kadın, "Beyefendi, ışığınıza ne oldu?" diye sordu. Ben ise pili bitti, kamyondan diğerini alacağım dedim. Kadın, "Arabadan ayrılmayın lütfen" dedi korkarak. Sesindeki korku elle tutulur gibiydi ve orada zifiri sessizliğin ortasında, hala burun direğini yakan ıslak hayvan kokusunun içinde dururken ben de onun yanında kalmak istiyordum. "Hemen döneceğim, sadece başka bir fener alıyorum" dedim. Mümkün olduğunca sakin bir tavırla kamyona yürüdüm ama içgüdülerimin hepsi bana koşmamı söylüyordu. Sis daha da yoğunlaşmış gibiydi ve Honda'nın farları sadece küçük ışık havuzları oluşturuyordu. Bu da çevredeki karanlığı daha da derin hissettiriyordu. Kabinden yedek fenerimi aldım ve geri dönmek için dönerken bir ses beni yerime mıhladı. Önce düşük bir uğultu başladı. Duymadan önce göğsümde hissettiğim türden. Sonra yükseldi. Kükreme ile uluma arası. Boğuk, ilkel bir ses. Tanıdığım hiçbir hayvanın boğaz yapısına benzemeyen bir şeyden geliyordu. Yaklaşık beş saniye sürdü. Ağaçlar boyunca yankılandı ve sanki her yönden aynı anda geliyordu. Bittiğin, bittiğinde ardından gelen sessizlik sesin kendisinden daha kötüydü. İşte o an yaratık Honda'nın far ışığını içine, ışığının içine adım attı. "Beyefendi," kadının sesi artık acildi. "Gitmemiz lazım hemen" dedi. İtiraz ede edemedim. Kamyona atladım, vitesi taktım ve Honda'yı yola çekmeye başladım. Zincirler gergindi. Araba arkamdan düzgünce ilerliyordu ki bir anda önümüzdeki çalılıklar büyük bir gürültüyle yarıldı. Tam karşıma farların tam aydınlığına çıktı ve korkunç bir an boyunca onu net bir şekilde gördüm. Yaratık devasa boyuttaydı. En az üç metre, belki daha uzundu. Vücudu kalın, dağınık, koyu renkte tüylerle kaplıydı. Işığı yansıtmak yerine yutuyordu. Omuzları imkansız derecede genişti. Kolları neredeyse dizlerine kadar uzanıyordu. Elleri kalın, pençe benzeri tırnaklarla sonlanan parmaklara sahipti. Ama, ama en kötü kısmı yüzüydü. İnsana benziyordu. Fakat insan ya da hayvan da olmaması gereken orantılarla gözleri derine gömülmüş, zeka doluydu. Far ışığımı sarı yeşil bir parıltıyla yansıtıyordu. Ağzını açtığında parçalamak için yaratılmış dişler gördüm.
Orada yolun ortasında yaklaşık üç saniye durdu. Bizi o korkutucu zekasıyla inceledi. Sonra kamyonuma doğru yürümeye başladı. "Sür!" diye bağırdı kadın arkamdan. "Sür!" diye. Motoru son, sonuna kadar bastım, onu korkutmayı umarak. Ama yaratık geri çekilmedi. Aksine hızlandı. O boyutta hiçbir şeyin hareket edememesi gereken bir hızla. Kamyonum ileri atıldı. Arkamdaki ondan ağırlığı sürüklüyordu. Ama hala çok yavaştık. Ben daha yeni harekete geçmişken yaratık sürücü kapıma ulaştı. Camın ardından üç adımdan daha yakın mesafede yüzüne baktığımı fark ettim. Dev elini kapıma dayadı. Metalin baskı altında inlediğini duydum. Arkasında bıraktığı el izi tüm camı kaplamıştı. Parmakları bir insanınkinden rahatça iki kat uzun, uçlarında kalın siyah pençelere benzer çıkıntılar vardı. Bir anlığına imkansız bir göz göze gelişte kilitlendik. Ben direksiyonu öne sıkıyordum ki eklemlerim bembeyaz kesilmişti. O ise gözleriyle beni inceliyordu. Fazlasıyla farkındalık dolu gözlerle. Nefes alışını duyabiliyordum. Derin, ölçülü nefes camı buğ boğuluyordu. Sonra yüzündeki ifadede bir şey değişti ve geri çekildi. Ne yapacağımı görmek için bekledi, beklemedim. Gaza sonuna kadar bastım. Zincirlerin izin verdiği kadar hızlı şekilde Honda'yı arkamdan çektim. Yan aynadan bakarken yaratığın küçüldüğünü gördüm ama ormana geri dönmedi. Yolun ortasında dikilmiş gidişimizi izliyordu. Durmadık ta ki kırk yedi numaralı yol üzerindeki benzin istasyonuna varana kadar. Ellerim o kadar titriyordu ki kamyonu vitesten çıkarıp park moduna almakta zorlandım. Ama arkamdan kadının ağladığını duyuyordum. Çığlık atan bir ağlama değil, hayatta kalınmaması gereken bir şeyden sağ çıkmış birinin sessiz ağlaması. Arabayı çözmek için indiğimde yaratığın geride bıraktığını gördüm. Kamyon kapımın metaline basılmış bir el izi vardı. Sadece yüzeyde değil, sanki metal yumuşak kilmiş gibi içeriye gömülmüştü. Her parmak derin bir iz bırakmıştı. Pençelerse boyayı aşındırıp çeliğe kadar kazınmıştı. Kadın yanımda duruyordu. Yaşadığımız şeye kanıt olarak kanıt olan bu izlere bakıyordu. "Bunlar önceden yoktu" diye fısıldadı. "Hayır" dedim, yoktu. İstasyondaki sert floresan ışığın altında yaşadığımız şeyin inkar edilemez derecede gerçek olduğunun kanıtına bakıyorduk. İmkansız bir gücün araçlarımıza dokunduğunu, isterse bizi kolayca öldürebilecek kadar yakın olduğunu gösteren fiziksel kanıt. "Sizce ne istiyordu?" diye sordu bana. O zeki gözleri düşündüm, bizi özenle inceleyişini. "Bence bize zarar vermek istemedi," sonunda dedim. "Sanırım merak ediyordu." Kadın yavaşça başını salladı. Sanki bizim, bizim ne olduğumuzu anlamaya çalışıyordu.
Vardiyanın kalanını hasta olduğumu söyleyerek iptal ettim ve doğrudan eve sürdüm. Sonraki bir saati mutfakta oturup kahve içerek ve olanları anlamaya çalışarak geçirdim. Mantıklı tarafım sürekli açıklama arıyordu. Belki ayrıntılı bir kostüm giyen bir insan, belki kaçmış bir sirk hayvanı. Ama kamyon kapımdaki el pençe el izleri farklı bir hikayeyi anlatıyordu. Ne kadar iri olursa olursa olsun hiçbir insan çeliği öyle bükemezdi ve bilinen hiçbir hayvan o yaratığın hareket ettiği şekilde hareket edemezdi. Hala gece vardiyasında çalışıyorum. Hala çağrı geldiğinde kırk yedi numaralı yoldan gidiyorum. Ama artık yanımda fazladan fenerler taşıyorum ve ağaçlar sık büyüdüğü, sisin ağır bastığı bölgelerde asla yalnız çalışmıyorum. Kamyonumdaki el izlerini doldurup boyattım. Ama bazen gecenin ilerleyen saatlerinde o karanlık yollara sürerken parmaklarımı onların olduğu yere götürüyor ve hatırlıyorum. Çünkü o ormanlarda ne varsa hala orada. Ve artık biliyorum ki bize karşı meraklı. Belki de en korkutucu olan şey buydu.